Gölgelerle konuştum, sessizlik anlattı her şeyi. Yalnızlık sardı beni, düşünceler yaktı derimi. Zaman ağır akar, iz bırakır geçmişin izi. Kalbimde saklı sırlar, çözemezsin hiçbir izi.
Kelimelerim duman gibi yükselir ama kaybolur. Hayatın gri sokakları her adımda yara olur. Gözlerimde bir dünya, yıkılmış hayallerin resmi. Ruhumun derinliklerinde kaybolmuş bir sessizlik sesi. Sokak lambası titrer, gölgem duvarlara düşer. Her adımda geçmişim kalbimde iz bırakır, çöker. Akışım ağır, derin, melodiyle dans eder. Her hece bir anı, her cümle bir yara deler.
Gece uzun, düşünceler hızlı, rüyalar ağır. Her nefeste bir yük, her sözde bir karar. Kendi içimde savaş, dışarıda sessizlik var. Sözlerim puslu bir sis, iz bırakır her kapıda, her avlu var. Gölgelerle konuştum, sessizlik anlattı her şeyi. Yalnızlık sardı beni, düşünceler yaktı derimi. Zaman ağır akar, iz bırakır geçmişin izi. Kalbimde saklı sırlar, çözemezsin hiçbir izi.